Yıllar sonra Mehmet Ali Erbil'in sunumuyla yeniden yayınlanmaya başlayan Turnike yarışmasında 7 yıl önce öldürülen Vatan Şaşmaz'ın sesi kullanıldı. Şaşmaz hakkında konuşan Mehmet Ali Erbil duygusal anlar yaşadı. Rahatsızlığından dolayı uzun yıllardır ekranlardan uzak kalan Mehmet Ali Erbil Turnike yarışmasıyla yeniden ekrana döndü. Dün ilk bölümüyle izleyici karşısına çıkan Erbil yıllar önce vefat eden Vatan Şaşmaz'ı anmayı ihmal etmedi. Turnike yarışması Mehmet Ali Erbil stüdyoya anons edilirken Vatan Şaşmaz'ın sesi kullanıldı. Yıllar önce yayınlanan bir programda kesilen sesin kullanıldığını söyleyen Mehmet Ali Erbil, programın başında beni anons eden sesi tanıdınız mı? Vatan Şaşmaz'dı o. Daha önce beni anons etmişti rahmetli. 7 yıl oldu kaybedeli. Rahmetle anıyoruz kendisini dedi. Vatan Şaşmaz'ın sesini yeniden dinleyen Mehmet Ali Erbil duygusal anlar yaşadı. O anlar sosyal medyada gündem oldu. Mehmet Ali Erbil gözyaşlarına boğuldu. Çocuklar Duymasın dizisindeki rolü ve sayısız projede sunuculuk yaparak geniş hayran kitlesine ulaşan Vatan Şaşmaz 27 Ağustos 2017 tarihinde İstanbul'daki bir otelde eski manken ve oyuncu Filiz Aker tarafından tabancayla vurularak maalesef öldürülmüştü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.